Sıcaklıkların artmasıyla birlikte Nevşehirli vatandaşlar sokaklara döküldü. Sokağa çıkma yasağında alınan kararlar neticesinde kısıtlamadaki saatlerde değişikliğe gidilmişti. Vatandaşlar da güzel havaların tadını çıkarmak için park, bahçe gibi açık alanlara yöneldi. Ailesiyle vakit geçirmek isteyen 7'den 70'e birçok vatandaş Avanos'un farklı noktalarını ziyaret ederek güzel havanın tadını sevdikleriyle birlikte çıkardı. Aynı zamanda çevre illerden de oldukça fazla yerli turist ağırlayan Avanos güzel anıların ev sahibi oldu.